Herkese merhaba sevgili izleyiciler, iyi haftalar olsun. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Önümdeki notlarda neler var? Ee, milyonları ilgilendiriyor. Memurlar iş bırakacaklar. Zam isteyen memurlar alanlarda. Maalesef tüketici e, kredilerinde dört milyon kişiyi geçmiş borçlanma, çok ciddi bir borçlanma var. Takibe düşenler çok ciddi. E, diğer taraftan dolardan kaçış devam ediyor küreselde. Tabii Türkiye'de durum ne, ona da bakacağız. Diğer taraftan e, Amerikan hazine bonoları e, gerçekten dünyada en fazla tercih edilen yatırım araçlarından biriydi. Amerikan dolarından kaçış devam ediyor dedim. Bu e, hazine bonolarından da kaçış devam ediyor. E, altına kayıyor bütün yatırımlar. Altın yükselmeye devam ediyor. Peki bundan sonra daha nereye doğru gidecek? Hepsini konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar olsun.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Evet, ne dersiniz? Nereden başlayalım? Bir altın diyelim mi? Altın gerçekten yükselmeye devam ediyor. Herkes altın diyor. Sadece Türk, Türkiye'deki yatırımcı değil, aslında dünyadaki merkez bankaları da altın diyor. Evet, nereye doğru gidecek? Yükselmeye de devam ediyor tabii bu arada.
Şimdi Ebru Hanım, e, bunu uzun senelerdir konuşuyoruz. Beş senedir, şimdi artık her şey su üstüne e, çıktı. Dünyanın finansal merkezi olarak kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri'ne güven sarsıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı ataklar dolayısıyla işte SWIFT ve rezerv dondurulması vesaire gibi yaptırımları dolayısıyla hem ülkelerin Amerika'ya güveni sarsıldı, hem insanların e, Amerika'ya, iş adamlarının Amerika'ya güveni sarsıldı. Bu Amerikan e, dolarından kaçışı getirmeye başladı. En son operasyonlar neler olmuştu hatırlayın. Alman şirketlerine milyarlarca dolar ceza yağmıştı Volkswagen grubuna vesaire diğerlerine Amerika Birleşik Devletleri'nde. Diğer taraftan da e, en son işte Ukrayna-Rusya savaşı dolayısıyla iki sene evvel Rus oligarkların mallarına dünyada nerede görürse görürsün el konulmaya çalışıldı. İşte bunlar devletlere kendi vatandaşlarının da Amerikan vatandaşlarının da güvenini sarstı. İşte bu sarsış dolayısıyla müthiş bir güven erozyonu oluştu. Bütün dünyada çok ciddi bir güven erozyonu var. Bu güven erozyonu da dünyada en çok güvenli liman olarak görülen Amerikan hazinesini, Amerikan tahvillerini e, de ciddi satışlar getirmeye başladı. Herkes şimdi tahvillerden, Amerikan tahvillerinden kaçıyor. Bu ciddi satış, işte Trump tekrar güven oluşturmaya çalışıyor falan ama bu ciddi satış insanlarda ciddi sıkıntılar da beraberinde getiriyor. Satış neye geliyor? Bunlar nereye gidiyor? Altına gidiyor. Neden? Çaresizlikten dolayı. Çünkü insanlar fiyatlara karşı, fiyat artışlarına karşı aynı bizdeki gibi e, kendini korumaya çalışıyor. Korurken de en güvenli liman olarak tekrar altına yöneliyorlar. Eğer kendi ülkelerinde başka bir şey olursa, bir siyasal kargaşa olursa, bir başka ülkeye gittiği zaman geçerli olabilecek en önemli şey altın. Bir de altın likit bir varlık. E, para birimlerinden daha likit bir varlık. Dolayısıyla altının fiyatı dünyanın her yerinde aynı olduğu için üç aşağı beş yukarı.
Dolayısıyla herkes altına doğru gidiyor. Sanki altın dünyanın ortak para <laughs> birimi gibi düşünmek lazım. E, bu güven erozyonu çok ciddi sıkıntıları da e, beraberine getirir ve bunlar altına yaramaya devam ediyor. Zaman zaman siyasal çalkantılar dolayısıyla altında işte dünyadaki ya, ya, işte Putin, Trump görüşmesi, orada biraz bahar havası esmesi, gün içerisinde altın fiyatlarında düş, düşüş yönelik oynamalar olsa da Putin-Trump görüşmesi dolayısıyla zaman zaman gevşemeler olsa da altın yükselmeye devam ediyor. Ee, devam edecek. Bundan sonra da yani sekiz on sene daha altın e, dünyadaki en güvenli liman olarak, en önemli değişim aracı olarak devam edecek. Dolayısıyla merkez bankaları da işte bunu bildikleri için e, bütün dünyadaki merkez bankaları yoğun olarak Amerikan tahvillerinden çıkıp altın almaya başladılar. Şu an açıklamalarda da gördüğümüz zaman aynen bu. Merkez bankaları da çok enteresan. Kendi hazinelerine güvenmiyor Ebru Hanım. Ne kadar enteresan değil mi?
Evet.
Ülkelerin merkez <laughs> bankaları kendi hazine yönetimlerine, hazinedeki bakanlarına güvenmiyor. Çok enteresan. Yani siyasilerle parayı yönetenler arasında ciddi bir ayrılık oluşmaya başladı. Bunu bir yerden not olarak tutmak lazım. Dolayısıyla altın önümüzdeki dönemde çok ciddi anlamda yükselmeye devam edecek. Şimdi Türkiye'ye dönersek, Türkiye'de Merkez Bankası geçen haftaki toplantısından bir iki tane kısa not vereyim. Neden altın diye. Şimdi Merkez Bankası <clears throat> Amerikan dolarına carry trade fazlasıyla yüksek faiz vermeye devam edeceğim diyor. Yüksek faiz vermeye devam edeceğim. O zaman ben sana niye güveneyim abi? Dünyanın en yüksek faizini veriyorsun. O zaman ben sana niye güveneceğim? Bana bir daha izah, mantığını izah et bunun. Ben sana nasıl güveneceğim hazine olarak? Güvenemezsin. Dolayısıyla Türkiye'nin ekonomi yönetimine güven azaldığı için Türkiye'de insanlar dünya piyasasına göre kat be kat daha altın alıyor. Daha, daha fazla talep var. Olmaya da bu devam edecek. Buradaki bir başka şey de ona dikkat çekelim. Bugün e, İris Hanım, İris Cibri Hanım yazmış bunu ki çok son derece doğru. İşte kamu kesiminin yirmi beş milyar dolarlık bir kısa vadeli borcu görünüyor. Özel sektörün seksen beş milyar dolar kısa vadeli borcu görünüyor. Merkez Bankası'nda kullanılabilir rezervi elli milyar dolar seviyesinde. Kerisi merisi hepsi dahil elli milyar dolar seviyesinde. Hala senin burada bir elli milyar dolar açığın var bir yıla kısa vadede. Sen bunu, bunu eğer bir kur hata olursa, Orta Doğu'da bir savaş çıktı, başka bir şey oldu, bir patlama oldu vesaire oldu. Böyle bir durumda vatandaş veya şirketler döviz talep ettiği zaman sen bunu nasıl karşılayacaksın? Var mı alternatifin? Yok. Politikan var mı? Yok. İşte bunlar insanları işte bunlar insanları geriyor. Gerdiği için de insanlar daha fazla altına gidiyor. Şimdi bir başka komedi de şu. iki üç gündür konuşulan bir konu var.
iki milyon dolarlık arabayla dokuz yüz elli bin T L harcanarak düzenlenen bir doğum günü partisi bu. Kamu Bankası'nın genel müdürü.
Evet.
Ha böyle artık her şey fütursuzlaşmış. Bütün bunların su üstüne çıktığı bu ülkede ülkeyi yöneten, ekonomi, ekonomi yöneten insanlara nasıl güven olacak? Biri bana izah etsin. Mantığı var mı? Dünyanın bir başka ülkesinde bu olsa şu ana kadar bu genel müdür tepe koyardı herkes. Peki iki milyon euroluk Rolls Royce arabaya sahip olan iş adamı kaç kuruş vergi vermiş? Sayın Mehmet Şimşek konuşuyor ya, hadi git konuş o zaman Sayın Mehmet Şimşek. Al bakalım, gel bakalım iki milyon dolarlık Rolls Royce nasıl aldın hocam? Vergisini verdi ve nasıl vergi verdin? Şirketlere bu parayı nereden kazandın sordun mu? İki, Kamu Bankası'nın genel müdürüyle sen böyle bir ilişkiye nasıl girersin? Hadi iş adamı girer, genel müdür niye girer böyle bir ilişkiye? Şimdi böyle olunca işte güven sarsıldığı zaman insanlar doların altına hücum ediyor. O zaman vatandaş yani sen kızamazsın, hakkın yok. Ekonomi yöneten Sayın Mehmet Şimşek, senin vatandaşına söyleyecek sözün yok. Bu olduğu zaman senin vatandaşına söyleyecek sözün kalmıyor. O zaman sana kimse güvenmez. İşte bu nedenden dolayı altın Türkiye'de, dünyada dursa bile, ki dünyada da yükseliyor, bizde de dünyada da yükselmeye devam edecek. Şu an benzer olarak muhtemelen başka ülkelerde bu kadar açık açık olmasa birçok ülkede yaşanıyordur. Dolayısıyla şu an kırk beş ülke Amerikan doları kullanmaktan vazgeçmiş ticaretini, düşünebiliyor musunuz? kırk beş ülke, bunlar en büyükleri.
Evet.
Çin, Hindistan, işte Güney Amerika, Güney Afrika, Brezilya gibi, Rusya gibi büyük ülkeler ticaretlerinde Amerikan doları kullanmıyor. Tam kırk beş ülke. Bu Amerikan dolarının önümüzdeki günler talebini çok daha düşürecek Ebru Hanım. Çok daha, dolayısıyla altın yükselmeye devam edecek gibi görünüyor bütün dünyada.
Evet. Evet. Peki o zaman biraz daha sevimsiz konulara e, dönelim. Ne dersiniz? Başta da söyledim. E, gerçekten e, tüketici, yani kredi borcu olan insanlar e, artık dört milyon kişiyi geçmiş. Çok ciddi bir rakam. dört milyon kişi e, ailelerle de çarptığımız ciddi rakamlara ulaşıyor. Diğer taraftan memurlar zaten artık meydanlara indi. Baktığımız zaman yine pazartesiye böyle çok keyifli bir güne maalesef uyanamadık.
E, Ebru Hanım, uyanamazsınız çünkü şu an e, maalesef enflasyonun ana e, e, omurgası olarak görülen sıkıntı vatandaşa yıkılıyor.
Tamam mı? Sanki vatandaş ana sorunu, vatandaş enflasyonu yaratmış gibi gösteriliyor ve ana diyor ki ben diyor her şeyi sana yıktım. Bütün Ebru Hanım ana sorumlu olarak maalesef e, bu konuda vatandaş gösteriliyor. Ana sanki enflasyonun anasını, enflasyonu yaratan vatandaşmış gibi ve bütün fatura vatandaşa yıkılıyor. Alım gücü olabildiğine düşürülüyor. Kontrollü fakirleştirmeye devam ediliyor. Bu çok ciddi sıkıntı. O yüzden enflasyonun ana kaynağına dokunulmuyor.
Evet.
Enflasyon sırf faizle bile parasal genişleme yaratıldığı için enflasyon devam ediyor ve devam da edecek. Tamam mı? Devam da edecek. Vatandaşın alım gücü düşürüldüğü için enflasyon hızında bir yavaşlama oldu mu? Oldu. Ama enflasyon bitmedi. Devam ediyor. Fakirleşme devam ediyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde daha sıkıntılı günler gelecek Ebru Hanım. Onu, onu çok net söyleyeyim. Şu an alınan tedbirlere baktığımız zaman, daha doğrusu alınmayan tedbirlere baktığımız zaman ve Merkez Bankası'nda izlediğim zaman şu an ekonomik krizin daha da büyüyeceğini görüyoruz. Şu an yavaşlamaya başlamış olan enflasyonun önümüzdeki günlerde, yani önümüzdeki aylarda diyeyim, günlerde diyeyim, aylarda tekrar yükselme geçecek. Neden? Batışlardan dolayı. Piyasa mal eksilmesinden dolayı batışlardan dolayı tekrar yükselmeye başlayacak. Şimdi nasıl yapacaksınız bunu? Nasıl gidereceksiniz bunu? Gidermeniz çok zor. Kısa vadeli borç stoku çok yüksek. Şirketleri dışarıdan borçlandırdınız. Dolayısıyla kurda bir atağınız olursa, kurda bir oynamanız olursa, bir carry trade'de para kazanamazsınız. E, para trade'deki gelen para gitmek ister. Ama aynı zamanda şirketlerin borçlu inanılmaz şekilde yükselir. Nasıl ödeyeceksiniz? Para basmanız lazım. Bu da enflasyon demek zaten. Şimdi bunlar çok ciddi önümüzdeki günlerde bizi bekleyen sıkıntı. Tabii bunun işsizlik boyutu olacak. Bu batışlar işsizliği beraber de geçecek. İnsanlar tüketici kredilerini ödeyemeyecek. Evet, dört milyon insan, dört milyondan fazla insan şu an takibe düşmüş durumda.
Evet.
Daha da düşecek. Bunlar artacak. Hatırlayın, geçen sene Kasım, Aralık aylarında uyarıyorduk bunları. Defalarca söyledik, anlattık. Ama maalesef hiçbir tedbir almadık. Yıllardan beri söylediğimiz neydi? Bir finansal eksen doğuya doğru kayıyor. Türkiye pozisyonu buna göre olmalı diyorduk. İki, geçen sene yaptığımız yorumlarda da aman ha bak alacağınız kararları doğru almanız lazım. Şu, şu kararları alırsanız Türkiye şuna doğru gider diyorduk. Evet, şuna doğru gidiyor. Türkiye batışa doğru gidiyor. Şirketler batmaya başladı. Yani Merkez Bankası Başkanı hanımefendi ya binde yedi oranında batsa ne olur gibi bir cümle kullanıyor. Bu son derece sıkıntılı bir cümle. Hanımefendi sen batışın ne olduğunu biliyor musun? İşsiz kalmanın, parasız kalmanın, evine ekmek götürememenin, kredi kartlarının patlamasının ne olduğunu biliyor musun diye sormak lazım.
Anlatabiliyor muyum? Ama bunu bilmeden konuşuyorlar. Binde yedi bile çok önemli. Çok önemli bir rakam. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde sıkıntı daha da büyüyecek. Bin, binde yedi ile kalmayacak. Çünkü saadet zinciri, insanlar işte birbirlerine yardımlaşmaları için tüccarlarda, e, insanlar da yardımlaşma yapıyor. Birisi aradan çekildiği zaman sistem çökmeye başlar, herkes batıyor. Hani Tahtakale'de eskiden böyle zincir, e, saadet zincir derdik buna. İnsanlar birbirlerine yardımlaşıyor. Biri ödeyemez zaman diğerleri de ödeyemeye başlıyor çünkü. İşte umarım önümüzdeki günlerde bunu Ankara daha iyi okur. Ama çok okunacak gibi görünmüyor. Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemelerinde de son derece yanlışlar var. Hatta birileri kalkmış şey diyor, yani ekonomik cahillik diye laflar ediyor. Ekonomik cahilliğin ne olduğunu biliyor. Ekonomi bilmeden cahil diyemez insanlara. Bilgi sahibi olmadan insanlara ekonomik cahillikle suçlamasın. Ekonomik cahillik değil. Hedefim yirmi dört deyip ama gerçekleşme yirmi beş ile yirmi dokuz arasında olacak derse cahil biz mi oluruz, iktisatçılar mı oluruz, siz mi olursunuz, bir bakarsınız o zaman diyeyim. Ee, umarım doğruyu görürler diyelim Ebru Hanım. Ne diyeyim?
Evet, yine umuyoruz sadece maalesef elimizden hani izleyicilerimize biraz da olsa gündemi takip etmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz ama yine umuyoruz, umarak kapatıyoruz bu yayınımızı da.
Evet. Evet.
Eh, yarın görüşürüz o zaman. Umarım bugünden daha güzel bir güne uyanırız. Hoşça kalın.
Umarım. Hoşça kalın.